Bura bizim olacak üç yıl.
Ne diyorsun sen lan?
üç yıl.
Sen ne diyorsun? Lan sen ne diyorsun?
Gel Mehmet abi gel.
Senin kafanı kırarım ha.
Bir tek ben burada.
Git Afgan'ında otur.
Ben akrabalar geliyor üç sene.
Ha.
Bura bizim. O gün ben sizi yollar. Bura bizim olacak.
Sizin olacak.
Ne olacak?
Sen avucunu yalarsın böyle. Siktir git lan.
Dur dur yani ortalık kavga çıkarma, dur dur.
Amına kodumun Suriyelisi de geliyor burada şey yapıyor götürüyor.
Hepiniz göndereceğiz. Sen inanmıyor.
Park Plaza sitesi var ya, onun tam
Tamam.
Harman
karşısında.
Sen o eli göstereceğim.
çarpacağım sana bir Aynen.
Hepiniz kafasını keseceğim ben.
Gel kes lan.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlere yeni bir sosyal deneye geliyorum. Bugün sokakta bir Afgan vatandaş Türkleri oturdukları yerden kovacak, Türklere karşı saldıracak, kötü ithamlarda bulunacak. İnsanların tepkisini derledik. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben burada. Dün, dün burada.
Sen niye oradan? Ee?
Ondan önce burada.
Ee?
Ben buraya geldim. Gitmiyor. Ben misafir, Afganistan'dan gelmiş.
Afganistan'da misafir misafir yok. Sen burada mı yaşıyorsun?
Ben burada artık üç yıl, beş yıl.
Sen burada aldıysan. Bak hele burada herkes oturuyor. Öyle bir şey yok.
Ben dün bura, ondan önce bura, ila ayna la bile.
Niye niye anlayamadım.
Şimdi şimdi sen geldin, bu burada.
Senin diye geliyor. Buradan gelip de bizi kovamazsın sen.
Sen, burada mıydınız siz bu gel?
Buradaydık abi.
E, ne
Arkadaş otur.
Ben bu saat, ben her gün,
yapacaksın o zaman?
Tutturmuş burada oturacak.
ben geçen sene bura, ondan önce bura,
Ya öyle şey mi olur ya? Öyle bir şey yok. Sen de geç oraya otur.
ben misafir.
Misafir diye bir şey yok.
Ben ora, ben sıcak, ışık.
Ya misafirsen git o zaman kardeş. Geç oraya bak, orası da sıcak değil.
Ben yardım, bu kalkmıyor buradan.
Kanka öyle bir şey yok. Bizim ülkemizde öyle bir şey yok.
Bura bizim olacak. üç yıl.
Ne diyorsun sen lan?
üç yıl.
Sen ne diyorsun?
üç yıl bizim, kimse yok burada. Bir ben burada.
Gel Mehmet abi gel.
Lan sen ne diyorsun? Senin
Bir tek
Mehmet abi yürü
kafanı kırarım ha.
ben burada.
Mehmet abi.
Ne diyorsun sen kimin orada?
Mehmet abi yürü.
Biz buraya oturmak az önce. Bura benim yer.
Ee, senin yer.
Anladın? Hı hı.
Bak hele.
Le.
Kamera şaka yapıyor, yapıyor, yapıyorsan bile dahi düzgün konuş.
Oldu orta.
Ben Afganım.
Tamam.
Dün bura ben.
Tamam.
Ondan önce bura.
Ha.
Ben buraya oturacağım diyor yok.
E git oraya otur.
O oraya.
Sen niye oturuyorsun?
Ben bura, dün bura, önce bura.
E oturabilirsin.
Ama tamam da mesela sen dün burada oturdun diye burası her gün senin olacak anlamına gelmez.
E tamam da ben de burada oturayım. Sen de buraya oturma.
Ben her gün ama dün dün burada, ondan önce burada.
Git Afgan'ında otur. Tamam.
Yok.
Tamam geç orada otur.
Ben misafir şu an.
Bak burada
Ben akrabalar geliyor üç sene.
Ha.
Bura bizim.
yani ben anlamadım.
E.
O gün ben sizi yollar. Siz bana yardım etmez.
Tamam ben.
O gün ben sizi yollar, hepiniz yollar.
Tamam ben de Mersin'de oturuyorum. Tamam burada benim, orada benim, oraya da oturma. Oraya da oturma. Abi ben de bunu istemiyorum.
Burası üç sene Afgan.
E.
Akrabalar geliyor benim. Hepiniz gönderecek biz. Kalk. Sizin hepiniz gösterecek. Kalk.
Git bırak ya.
Ya geç git şurada otur lan.
Bunu, bunu ben üç sene bak geliyor bizim hepsi.
E.
Burası ben her sene buraya geliyor. Buraya oturuyor, siz yok diyor. üç sene sonra ben sizi gönderiyor buradan.
Ya tamam da oraya otursan. Hı.
Bak burada insanlar böyle hani herkesi kaldıramaz.
La la ayna.
Bırak ya.
Çattık başımıza bela ettiler ya, aradık.
Polisi arayın ya. Hiç uğraşmayın, polisi arayın gelsin.
Aradık abi. Geliyorlar.
Kavga etme değmez.
Bura benim, bizim olacak.
E, olacak, olacak.
Burası sizin mi olacak?
Bura
Burası sizin olacak.
Ne olacak?
bizim olacak.
Sen avucunu yalarsın böyle. Tamam.
Bura, bura biz geliyor akrabalar.
Git kendi ülkende.
Türkiye bura bizim olacak.
Ey.
Siz gönderecek buradan.
Tövbe tövbe ya kavga etse değmez yani.
La bir tane yapıştıracağım amına koyayım var ya.
Yok yok yok.
Kalk.
Ya polis gelsin var ya
Ya.
Kalkmayın ya.
kavga etmez yani.
Kalkmayın, hiçbir şey de yapamaz. He bir şey yap lan.
Yok abi.
Kalk bir şey yap.
Bura bizim, bizim olacak.
Git lan şu tarafa.
Ne oldu? Niye bana bunu yapıyor şu an?
Git lan.
Ben de sana aynısı iki üç sene.
La senin Afgan'ında ben ne bok yiyeceğim?
üç sene buradan hepiniz gönderecek. Bura bizim olacak.
Göt.
Hepsi bizim olacak. Benim akrabalar geliyor.
Ha?
Siz bunu bugün yap bana.
He.
Yarın ben size.
Allah Allah.
Hepiniz.
Allah Allah. Tamam bekle, polis gelsin, polise de o şekilde söyle.
Hepiniz. Söyler.
Ama polise de öyle söyle. Polis seni alıp götürür ha.
Herkes geliyor. Benim akrabalar geliyor
Polis seni
Tamam.
hepsi.
alıp götürür sen böyle dersen polis.
Binlerce. Bura bizim olacak. Bura.
Tamam ben de oraya gelim diyeyim ki ne, sen bu evde oturma, ben bu evde oturacağım. Siktir ol git.
Gel yapabilirsen.
He? He? Ne yapabilirsin?
Bak işte sen de burada bunu yapamazsın.
Olmaz. Ben burayı
Bak sen onları kaldıramazsın.
He?
hepinizi buradan gönderirim. Ben sizi yazarım.
He?
Ne, neyine güveniyor bu ya?
Bura olacak bizim.
Neyine güveniyor abi ya?
Sen kafanda var mı lan? He? Sen gelmişsin.
Siz bana ne diyor biliyorsunuz şu an.
He ne
Ne diyor?
Ha?
diyor ha? Ne diyor ha?
Sınır dışı. Türkiye Allah. Siz, siz, siz.
Amına kodumu.
Tamam.
Biz öyle bir şey demedik.
Siktir git lan şuradan.
Sen bana ne diyorsun?
Siktir git lan.
Dur dur ya nasıl olur kavga çıkarma dur dur.
Amına kodumu Suriyelisi de geliyor burada şey yapıyor götür.
Ha ne alaka?
Siktir git lan.
Dur ya dur la polis
Ne alaka? Ne alaka?
Git lan.
gelsin.
Ne alaka?
Bırak seni.
Abi siz aradınız mı polisi?
Niye küfür?
Ara
Aradık aradık abi,
Ben bir
gelsin ya.
aradık.
şey şey değil. Ben size cevabını vereceğim.
Ara.
Polis gelsin.
Araya ben de buradayım.
Aradım abi, aradım.
Ara.
Yok yok polis gelene
Ya.
Ara biz de buradayız.
kadar var.
Amına kodumun kendi ülkende gelip artistlik yapamıyor.
Bak sen bunları polise söyle tamam.
Burada mı artistlik yap?
Tek şu an ben tek, siz dört.
Polis götürür bunu.
Ee,
Benim akrabalar gelsin hepiniz.
sen e, ya senin akrabanı da tamam.
<laughs> Ya neyi hepiniz <laughs> yanlış lan.
Göndereceğim. Ee?
Ee, sen buraya kaçak mı girdin?
Yo.
Neyle girdin?
Bak polis geliyor.
Normal.
Tamam git orada otur.
Sizin hepiniz gönderecek.
Bak burada bu suç. Böyle oturan birini kaldırmak suç burada.
Ne suç? Ama ben oturuyorum buraya.
Rahatsız edemezsin.
Bura dün bura, dün ondan önce geçen sene bura.
Tamam da. Tamam da.
Bak lan neye dokunuyorsun ya?
Dokunamazsın. Dokunma.
Abi ara bir daha şu polisi gelsin hemen ya.
Bak şimdi ben sana bir dokunurum. Güzel dokunurum ha. Dokunma.
Hiçbir şey.
Lan artistlik taslama burada lan.
Hiçbir şey.
Kalkmayın ya, kalkmayın burada.
Hiçbir şey. Senin arkadaş.
Kalkmayın lan.
Ben söylüyor.
Ee?
Üç sene. Sen niye üstüme?
Dur be.
Niye?
Artistlik yapıyorsun, kaçıyorsun gidiyorsun.
Tek çünkü ben. Siz dört.
La git. Git Afgan'da artistliğini yap. Burada yapamazsın.
Ha Afgan ha bu Türkiye.
Tamam mı?
Yavşak diyor sizi buradan kovacağız Afgan'ı
Alo.
üç sene hepiniz göndereceğiz.
Ee, ben evet, Boz Park Plaza sitesi
Sen inanmıyor.
Tamam,
var ya, onun tam
Bağırma,
tamam.
Sen
karşısındaki.
çarpacağım sana bir tane.
o eli göstereceğim.
Aynen. Aynen.
Sen kime göstereceksin lan?
Aynen.
Kırro.
Şimdi sen bunu konuş.
Evet abi.
beş
Tamam abi, bekliyoruz.
Ha?
beş toplan siz.
Afgan.
Tamam abi.
Siz toplan, ben tek gel göstereceğim.
Gel.
Ben size göstereceğim.
Geliyor abi. Onda on on beş dakikaya geliyoruz dedi.
seksen küsür milyon ha akıllı. Türkiye seksen küsür milyon alırlar aklını.
on on beş dakika mı?
Abi anlamadım.
Abi polis her yerde. Niye
Bir
Arkadaşlar burada
gelmiyorlar hemen ya?
şey soracağım,
Ya
Bilmiyorum abi.
gel bir dakika.
sahil polis dolu normalde ya.
Sen Afganistan kaç milyon?
on on beş dakikaya geliyoruz dediler.
dört.
Yani
dört milyon.
Ha.
dört milyona seksen küsür milyon.
anlamadım ya.
Yürek yürek bizde.
Ha.
Oo dayı korktu, bağırıyor mu?
Bizde de a böyle var ha. Bunu da biliyor musun?
O ne?
İşte siz bunu bilmiyorsunuz.
Polis yok mu abi sahilde?
Tamam. Yürek
Gel gel.
Ben günü gelince bunların hepsini size ödeteceğim.
değil, böyle lazım.
Sizi bu ülkede hepinizi önce seni öldüreceğim.
Bak.
Dur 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 dur. Polis gelsin hele.
Polis güveniyor sen.
Afganistan'da öyle mi yapıyorlar?
Lan oğlum ben polise de güvenmiyorum.
Baba, Afganistan'da böyle mi yapıyorlar? Mesela bir yere oturdun mu artık orası senin mi?
Evet.
Afganistan böyle.
Orada şş, git
Burada öyle. Burada öyle olacak,
Burası öyle değil.
kendi ülkende yap.
alışacaksınız.
Git kendi ülkende yap. Bekle ya polis gelsin.
Bak burası öyle değil işte. Bak biz sana onu diyoruz.
Hepiniz kafasını keseceğim ben.
Gel kes lan.
<laughs> Dur dur, kamera kamera.
Gel kes. Kesmenin anasını s**.
Kamera kamera, Türk'üm Türk'üm.
Abi.
Abi şaka mıydı bu?
Şuraya bir el sallayın hep beraber.
Gerçek sandık ya.
Yemin ederim ya.
Ya, ya.
Ya Afgan'a da
<laughs>
Abi ama böyle insanlar var çünkü.
benziyorsun.
Böyle insanlar.
Sen diyorsun öldürürüm lan seni.
Yani yok, ben ben anladım da.
Şuraya el salla abi, sana zahmet. Çok teşekkür ediyoruz abi tepkinden dolayı.
Ben anladım da.